Ondan sonra sağa sol sağa sol en son işte takla.
Tire Belevi yolunda meydana gelen trafik kazasında takla atan otomobildeki iki kişi yaralandı. Selçuk yönünden Tire istikametine seyir halinde olan Yusuf Karcıoğlu yönetimindeki otomobil yuvalı mevkiine yaklaştığı sırada araç sollamak için şeridini değiştirdi. Sollama esnasında önündeki aracın şerit ihlali yapması sonucu otomobil kontrolden çıkarak takla attı. Bölgeye çok sayıda ambulans ve AKS ekibi sevk edildi. Kazanın ardından kendi imkanlarıyla araçtan çıkmayı başaran sürücü Yusuf Karcıoğlu ve yanındaki yolcu hafif şekilde yaralandı. Veteriner olduğu öğrenilen sürücü Yusuf Karcıoğlu kaza anını böyle anlattı.
Az önce şurada sollamaya çıktım. Yaklaşık 3-4 tane araç vardı. Onları solluyordum. O sırada bir tane beyaz bir araç oldu. Ya krem rengi diye beyazdı hatırlamıyorum. Biri önüme kırdı. O kadar korna bastım. Ama kırdı. Kırdıktan sonra işte bu pozisyon bu. Direkt zaten hakimiyetimi kaybettim. Lastik başta bu taraftan yürüdü. Ondan sonra sağa sol sağa sol en son işte takla. Bir kere de araca bakabilir miyim? Bir şey var mı içinde diye. Yani şurada iki koli vardı onları.
Burada onlar herhalde birader. Bunlar mı?
Abi.
Olay yerinde trafik sıkışınca jandarmanın gelmesini beklemeyen bir vatandaş ve bir AKS görevlisi trafiği kendi imkanlarıyla rahatlattılar.
Bekle bak yürü lan, yürü yürü. Erol abi kapat. Yürü hemşerim yürü, yürü hemşerim yürü, yürü devam et.